Semerkant'ta birinin sevgilisi vardı. Ağzından söz yerine şeker damlardı. Güzelliğiyle güneşi devirmiş, çekiciliğiyle takvanın temelini yerle bir etmiş, görünüşüyle her şeyden münezzeh olan Yüce Allah'ın rahmetini üzerinde biriktirmişti. Yürürken gözleri şaşkına çevirir, sevenlerin kalbi güzelliği karşısında evrilirdi. Bir gün sevdiği onu gizli gizli seyrediyordu. Bu seyir esnasında aşığına sertçe bakarak şöyle dedi: Be şaşkın, niçin ardımdan gizli gizli bakıyorsun? Eğer baktığını bir kez daha görürsem hiç acımam, düşmanımmış gibi kafanı kılıçla keserim, dedi. Bu sözleri duyan aşık melül melül giderken adamın biri ona şöyle öğüt verdi. Aklını başına devşir artık. Görmüyor musun işte? Seni sevmiyor. Seni seveni bul. Seni isteyeceğini sanmıyorum. Gönlün seni çeldirmesin. Yoksa imkansız bir heves uğruna kendini perişan edeceksin. Aşık kişi sözden anlar mı hiç? Acı içinde inleyerek şöyle cevap verdi. Bırak beni ölümün kılıcı yaralasın. Vücudum çamurlarda, kanlarda yuvarlansın. Dosta düşmana karşı sevgilinin kılıcıyla öldüğüm söylensin. Ben sevgilimin semtinden ayrılmayı bir an aklımdan geçirmem. Kendisine haber verin. Zulmüyle şerefimi beş paralık etse de ben ondan asla vazgeçmeyeceğim. Ey kendine tapan insan, bana tövbe teklif ediyorsun. Halbuki bu teklif için sen kendin tövbe etmelisin. Anlasana, sevgilim bana ne yaparsa yapsın, isterse kanımı döksün hava hoş. Onun sevgisiyle her gece zaten ölüyor, seher vakti kokusuyla yeniden diriliyorum. Bugün onun yanında ölürsem, yarın kıyamet günü çadırımın onun yanında kurulacağına inanıyorum. Aşk savaşımında elinden geldiği kadar kararlı ol. Sadi de bu yolda öldüğü için diridir.